Arkadaşlar ben Enes ve bugün arkadaşlar on aboneye özel kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bu özel bir video, on abone özel arkadaşlar. Burada savaş kutusu, Jesse, elli altın ve yirmi beş güç puanı ve büyük kutu var arkadaşlar. Bunları açacağız ve buradan arkadaşlar e, Rosa'yı çıkartmaya çalışacağız. Hemen bir oranımıza da bakalım arkadaşlar. Şöyle ben değil. Ha, şöyle oranımıza bakalım. Şimdi efsane savaşçı çıkabilir, gizemli savaşçı çıkabilir. Ee, Ender yüzde iki oran Ender çıkar zaten. Ee, bir tane mega kutumuz vardı. Şurada bir tane mega kutumuz var. O zaman ilkinden başlıyorum arkadaşlar. Kutu açtım, üç yazdı. Barley, Nita, elli tane güç puanı. Nita'mız güçlendi. Savaş kutusu çıkmadı. Büyük kutu bir tane daha. elli dokuz yazdı, çıkmadı. Mega kutudan ümitliyim. Dur, çıktık yanlışlıkla. Ümitliyim. Bastım. altı yazdı. altı yazdı. Poco güç puanı. Nita güç puanı. Ve bu ne? Penny geldi. Penny'si olan kazanır. Savaş kutusu. Neyse, burada bir sürpriz karakter var. Ve yes arkadaşlar. elli altı yirmi beş güç puanı Jessie'ye verelim. Jessie'yi ben çok seviyorum arkadaşlar. Evet, bir de Rosa da verdi arkadaşlar. Rosa da verdi. Dur bakalım hemen karakterlerimizi. El Primo'yu yükseltelim arkadaşlar. Şöyle Jessie. Penny yükselt. Penny ile bir el atar mı? Şöyle. Kutu açılımı direkt bitti biliyorum ama zaten ben de el atmak için bu videoyu çektim. Sadece bu bölümde açtık. Penny de çok vuruyormuş lan. Kutuyu direkt aldım. Ben aldım tabii. Bir tane daha alsak. Jesse al bakalım kötü Jesse. Ya gitmedi. Jesse'yi sevmedim. <laughs> Neyse hadi devam ediyoruz. Sarı civciv.
Şimdi abicim ben kovdum onu ve üstüne çöktüm onun arkadaşlar. Şundan. Abi bul geldi. Bu geldi. Burada sarı cici var bir tane. Bakalım buradan bana bir tane kop var. Hop var. Hop'um vur ona. O Poco'ya vur. Ya Poco da bana vurdu ya. Penny'i biliyorum da sevmiyorum Penny'yi ben. Ya kanka en iyisi şey ya. Burada giremedim onu. Hayır Jessie arkadaşlar. Biz Jessie ile oynayalım bak nasıl oluyor. Bu arada arkadaşlar bu videoda bir tane daha kutu açabiliriz. Çünkü jeton çok az kalmış bir tane daha açmasına. Hop bir tane alalım şöyle. Hadi şimdi bom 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 bom. Al bakalım Taret. Ha? Ha? Evet arkadaşlar şurada bir tane öfke gördüm arkadaşlar. Şunu alalım. Al bakalım. Hadi be. Arkadaşlar bu video böyle çok kısa bir video oldu. Aa, bir tane daha böyle kutumuz var. Bunu da açalım. Çok kısa bir video oldu ama sadece küçük bir kutu açılımı yaptık sadece. beş dakika mı ne oldu herhalde. Şunu bir daha yükseltelim şöyle. Şöyle. Yeni rotamız var. Tıklayalım. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bye.